Ramazan'dan sonra enerjimiz yerine gelirse, Allah güç kuvvet verirse abi. Abicim her gün 500 dolar yaparız inşallah. Öyle düşünüyorum yani. Hafta sonu da 1000 dolar yapsak yani 500, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, cumartesi de 1000 yapsak 4000. Abi haftada 4000 dolar para yapsak 4, 8, 16.000 dolar para yaparız abi şeyde ayda. Bu benim matematiğime göre. 16.000'in 6.000'i masraf olsa abicim 10.000 dolar benim, bak bugünleri unutmayın bu sözümü. 10.000 dolar kar olacak ayda bak minimum 10.000 dolar. Kirasını vereceğiz, sigortasını vereceğiz, vergisini vereceğiz. Bu dükkan 10.000 dolar kar yapması lazım arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Matematiğim iyi değil ama hislerim iyidir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi paralar burada. Kaç para usta? Bugün 500 dolar cebimize koyuyoruz. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Cebimiz nerede? Cebimize koyduk. Tamam.